Ege Üniversitesi Televizyonu'nun sevgili izleyenleri ve Radyo Ege Kampüs'ün sevgili dinleyenleri, Ege'den Sağlık Programı'na hepiniz hoş geldiniz. Etik değerlere önem veren ve hasta dostu hizmet sunumunda öncü olan Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nin değerli hekimleriyle sağlığımıza dair sizleri bilgilendirmeye devam ediyoruz. Bugün programımızda Çocuk ve Ergen Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Burcu Özbaran hocamız bizlerle. Kendileriyle otizm nedir, neden ortaya çıkar, belirtileri nelerdir, nasıl tanı konulur, erken tanı neden önemlidir, tedavi seçenekleri nelerdir, ailelerimiz özel eğitim gereksinimi olan çocuklarımıza karşı nelere dikkat etmelidirler? Tüm bu soruların yanıtlarını işin uzmanından Sayın Burcu hocamızdan dinleyeceğiz. Hocam öncelikle bu yoğunluğunuz arasında vaktinizi ayırdığınız için, programımıza geldiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Böyle bir konuya değinmek istediğiniz için ayrıca hastalarımız, ailelerimiz ve kendi adımıza ayrıca teşekkür ederim.
Teşekkürler hocam. Dilerseniz kısaca sizi tanıyalım. Daha sonra merak ettiğimiz çok soru var. O sorulara geçelim.
Olur. Ben Ege mezunuyum. Ege'de doğdum, büyüdüm gibi hissediyorum. Burada öğretim üyesiyim yıllardır. İşte otizm grubu, dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu, yeme bozuklukları, konsültasyon liyezon psikiyatrisi bizim çalışma alanlarım arasında. Öğrenci yetiştiriyoruz, aileleri izliyoruz, hekimlik yapıyoruz. O şekilde çalışıyoruz. Bu şekilde bir geçmişim var. Psikoterapi eğitimimiz de var ayrıca. Çocuk psikiyatrisi az kişi olduğumuz için hani genel Türkiye'de giderek sayı artıyor. Birçok alanda çalışmak durumunda oluyoruz. Böyle bir çalışma ekibimiz ve çalışma alanımız var.
Çok yoğun tempoda çalışıyorsunuz hocam.
Evet, biraz yoğun.
Kolaylıklar diliyoruz.
Teşekkür.
O zaman sorularıma geçeyim. İlk öncelikle genel bir çerçeve çizmek adına otizm spektrum bozukluğu nedir hocam?
Tamam.
Neden ortaya çıkar? Dilerseniz onunla başlayalım.
Nörogelişimsel bir bozukluk. Otizm spektrum bozukluğu 2013'ten itibaren kullanılan bir tanımlama. Geniş bir yelpaze bozukluğu olarak söyleniyor. Hani ağır formlar var, hafif formlar var, orta formlar var. Nöropsikiyatrik, nörogelişimsel bir hastalık. Ama çok erken yaşta tanı koyma eğiliminde oluyoruz. Atlamamaya çalışıyoruz. Yani o yüzden ailelere de hep söylediğimiz en ufak bir tereddütte, en ufak bir şeyde yok bir şey demeyip bir çocuk psikiyatrisi uzmanına başvurmaları şeklinde diyoruz. Başka tanılara eşlik edebiliyor. Çocuk beyni gelişen bir beyin. Bazen bakıyorsunuz otizm spektrum bozukluğuna dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu, ek kaygı bozuklukları dediğimiz anksiyete bozuklukları eşlik edebiliyor.
Geniş alanlı, gelişim gerilikleri eşlik edebiliyor. Bazen nörolojik problemler eşlik edebiliyor. Genel bir hani eğitimsel hekim ekibi diyoruz ki ailelere bir bütünü oluşturacağız, bir sac ayağı oluşturacağız. Aile, hekim, özel eğitimci. Bu şekilde tedaviye yönlendiriyoruz. Öyle gelişimsel, küçük yaşta tanı konan bir hastalık grubu. Gelişimsel gecikmeler eşlik edebiliyor. Bazen gelişimsel gecikme hiç olmuyor. Sosyal alan daha çok etkilenmiş oluyor. Geniş yelpazede bir hastalık hakikaten bir hastamız, yani bir otizmli birey diğerine benzemez olabiliyor. Takıntılar eşlik edebiliyor. Böyle bir geniş yelpaze bozukluğu.
Peki çeşitleri nelerdir hocam?
Şimdi bu çeşitler şöyle, 2013 yılından önce, şimdi biz psikiyatri tanı ve sınıflandırma sistemleri kullanıyoruz. 2013'ten önce işte ailelerde hep bunlara aşina, işte atipik otizm, yok Asperger falan gibi tanımlamalar vardı. Şimdi geniş yelpaze bir üst başlık otizm spektrum bozukluğu. Bunun içinde hafif, orta, ağır şeklinde bir ayırt etme var. Onun dışında üst başlık otizm spektrum bozukluğu diyoruz. Şu anda kullandığımız durum bu. Tabii eşlik mesela sendromik, hani çok genetik bir takım sendromların eşlik ettiği otizmler olabiliyor ama genelde daha çok nöropsikiyatrik, nörogelişimsel gördüğümüz otizm spektrum bozukluğu var. Hani alt birimlerden çok geniş yelpazenin neresinde olduğuna bakıyoruz hastalarımıza.
İlk belirtiler ne zaman ortaya çıkıyor hocam?
Yani evet, aslında şöyle, hani çocuğunu iyi gözlemleyebilen, 6-9 aylıkken böyle kırmızı bayrak dediğimiz, ay riskli mi acaba, bir şey mi var çocukta dediğimiz, işte sosyal gülümsemenin 2 ayda, 3 ayda, neredeyse 1 ayda olmaması, göz izlem hareketlerinin olmaması, daha ileriki böyle küçük bıbıldamaların olmaması.
Bebeklik çağı mı?
Yani ne kadar erken tanı, hani bizim 8-9 aylıkken bile tanıyı koyduğumuz, en azından ya burada bir riskli bir şeyler var dediğimiz çocuklarımız var. İdeali ne kadar erken o kadar iyi. O yüzden de anneler çok önemli. Hani böyle bir hastalığın varlığını bilmek, işin sosyal tarafının, hani sosyal gelişimin etkilendiği bir hastalık varlığını bilmek ve çocuktaki herhangi bir sosyal iletişimle ilgili hay Allah bir şey mi var dediklerinde hiç yoktur bir şey dememek önemli. O yüzden ne kadar erken tanı o kadar iyi. Çok çok eski tanımlamalar, işte 3 yaşa kadar, işte 3 yaş falan lafları vardı. Onlar artık silinsin istiyoruz biz. Ne kadar erken, 1 yaşta bile tanı koyduğumuz bebeklerimiz var. Ne kadar erken tanı, o kadar esnek beyine müdahaleler ve o kadar erken tanıdan kurtulma hedefimiz. Yoktur bir şey demeyip erken sahip çıkıp bir an önce kurtulmaya bakalım bu tanıdan diyoruz.
Hocam aileler getirdi, şüphelendiler.
Hı hı.
Bebek yaşlarında belki de çocuğumuz.
Hı hı hı.
Tanısını nasıl koyuyorsunuz? Tarama testlerinden mi geçiriyorsunuz bebek yaşlarında dahi?
Şimdi şöyle, esas şey psikiyatrik muayene. Şimdi bizim tabii bazı Nasıl diyeyim, eğitimimiz içerisinde edindiğimiz bazı görüşme teknikleri, bazı muayene teknikleri var. Esas olan psikiyatrik muayenedir. Yani bir testten geçip de otizm tanısı konmuyor. Psikiyatrik muayene, psikiyatrik değerlendirme, çocuğun gelişiminin değerlendirmesi, sosyal gelişiminin, dil gelişiminin, sosyal ilişkide olup olmadığının, oyun gözlemleri, yani çocuğun kapsamlı bir psikiyatrik ve gelişimsel değerlendirmesini yapıyoruz. Şimdi bazı tarama ölçekleri siz dediniz. Bunlar şöyle, bizim de hani kliniğimizde gerçi yani geçer güvenlik çalışmasını yaptığımız tarama ölçekleri var. Bunlar daha ileri yaşta, işte ana sınıfından sonra hani genel topluma verelim. Bu ölçeklerde yüksek puan dolduranları bir muayeneden geçirelim. Aman bir otizm var mı yok mu diye daha ileriki yaşlarla ilgili. Ama küçük yaşta otizmin tanısının psikiyatrik muayenedir. Tanı bu şekilde konur. Yani bir testten geçilmez. Testler, gelişim testleri var 6 yaş öncesinde. Bir gelişimsel gerilik eşlik ediyor mu otizme, ona bakmak için. Yani testler yapıyoruz. Hani aileler de biliyor. Onlar otizm var mı yok mu testi değil, bir gelişimsel gecikme var mı yok mu testi. Esas olan çocuğun muayenesi, annesiyle iletişiminin, bizlerle iletişiminin gözlemi, çocuğun hareketlerine ve davranışlarına ve işte toplum içindeki durumuna bakarak beynini anlamaya çalışıyoruz. Aslında özet bu. Tarama ölçekleri de mesela şöyle söyleyeyim, bir sürü atlanmış tanı var. Hani çocuğun haberi yok, ailenin haberi yok. İlkokulda mesela başka ülkelerde şöyle çalışmalar var. İlkokuldaki bütün çocuklara veriyorlar ölçekleri ve o ölçeklerden bazı yüksek puan alanları riskli bulup görüşmeye çağırıyorlar. Bir otizm tanısı atlanmış mı, atlanmamış mı? Çünkü yüksek fonksiyon dediğimiz işte zekası iyi olan, belli bir yaşa kadar sosyal uyumu iyi gitmiş, hani sosyal karışıklık artmadıkça, hayatın beklentisi artmadıkça çocuklar fark edilmeyebiliyor. Böyle bir grup da var. Onları anlamak ve hani onların başına gelebilecek ek psikiyatrik hastalıklar, işte depresyon, akran zorbalığı gibi önceden anlayıp çocuğu korumak adına bazı tarama ölçekleri var. Ama biz hani şeye odaklanırsak konudan sapmadan erken gelişimi esas olan psikiyatrik muayene ve değerlendirme.
Tanı koyduktan sonraki süreç, tedavi sürecine geldiğimiz zaman çeşitli tedavi yöntemleri var mı?
Evet, evet.
Herhangi bir ilaç tedavisi hani dışında hatta.
Hı hı, hı. İlk tedavi özel eğitim. Yani özel eğitime yönlendirmek. Özel eğitimde amacımız çocuğun geriden giden gelişim alanlarının desteklenmesi özel eğitimi. Tabii özel eğitim haftanın bir saati iki saati olacak. Bunların yeteceği bir durum değil. O yüzden aileleri de bunlara entegre ediyoruz. Yani aileye bir özel eğitimci gibi yetiştirmeye çalışıyoruz. Özel eğitim ekipleriyle. Şimdi biz ne yapıyoruz? Çocuk psikiyatrisi bir çatının tepesi gibi düşünün. İşte gerektiği dönemde dil konuşma terapisti, gerektiği dönem, yani gerektiği dönemde de ilk baştan Özel eğitim. Gerekirse bu en son zamanlarda sporun etkisini, spor derken hani basketbol, voleybol gibi düşünmeyin. Beden eğitimi, beden farkındalığı, bunların tedavisini, yani bunları da tedavinin, sporda tedavinin içine entegre ettiğinizde iyi giden sonuçlar bildirildi. Duysal hassasiyetler olabiliyor çocuklarda, işte dokunmayla ilgili, işte yüksek sesle ilgili, her şeyi yiyememekle ilgili böyle tat hassasiyeti, koku hassasiyeti, bunlar olduğunda duysal ergoterapi desteklenmelerini de öneriyoruz tedavide. Yani her çocuğu bireysel değerlendirip hangi çocuğun neye ihtiyacı olduğunu belirleyip ona göre özel eğitime, işte gerekirse ergoterapiye yönlendiriyoruz. Soruları hep gelir, işte kreşe yönlendirelim mesela, işte çocuk kreşe gitsin falan. Kreş bazen ilk başta değil. Çünkü önce çocuğun sosyal ilişkisi, karşılıklı iletişim kurma, komut alma, seslenince bakma, sosyal ilişkiye heveslenme kısmını siz özel eğitimle desteklediğinizde çocuk belirli bir sosyalliğe gelip de iletişime başladığında kreşi devreye sokup akran eğitimi olsun istiyoruz. Ama ilk başta siz daha hiç sosyal ilişkisi olmayan bir çocuğu kreşe yönlendirdiğinizde zaman kaybı bile oluyor. O yüzden onun altını çizmek lazım. Önce özel eğitim ve yakın bir psikiyatrik takip. Psikiyatrik takipte de eklenen sorunlar var mı? İşte bir dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu, takıntı, işte ne var? Yani ek tanılar ne? Otizmin direkt ilacı yok. Direkt ilacı özel eğitim. Yani direkt ilacı yok gibi de düşünmeyelim. Hani ağızdan alınacak otizmin ilacı yok. Onun özel eğitimin ilaç gibi düşünebiliriz. Ama eşlik eden psikiyatrik durumlarda ilaç tedavilerinden çok yararlanıyoruz. Çünkü otizmin eğitiminin önündeki bir engel eğitimi yavaşlatırsa zaman kaybı olacak. O yüzden o engel bir dikkat sorunu mu, o engel bir dürtüsellik, hiperaktivite mi, takıntı mı, onları ilaçlarla toparlamaya çalışıyoruz ki özel eğitim aktif ve etkin bir şekilde engelsiz sürsün.
Özel eğitimin altını çizmeniz çok değerli oldu hocam.
Çok çizdim. <laughs> Evet, evet.
Özellikle tabii o psikiyatrik diğer bozukluklardan biraz bahsettiniz ama açmak ister misiniz hocam? Aileler nelerle karşılaşıyorlar? Hangi zorlukları yaşıyorlar bu süreçte?
Şimdi erken tanıda erken tanı koymuşuz ve küçüklükten başlayan çocuklarda dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu, bazen zeka gerilikleri, takıntılar çok çocuğu geriye götürebiliyor. Bir bunları tedavi etmek istiyoruz işbirliğiyle. Bir de şöyleler var. Hiç çocuk tanı almamış ve aile ve öğretmenlerin tek gördüğü şey dikkat sorunları. İşte o zaman da zeka sorunu da yok çocuğun. Gelişimi de iyi, dil gelişiminde de hiçbir sıkıntı yok. O yaşa kadar da gelmiş. İlkokulda bir görüyorsunuz. Evet, dikkat sorunları da var ama sosyal ilişki sorunları da var. Espri anlayamıyor, alınganlıkları oluyor, mecazları anlayamıyor, insanların yüzünü okuyamıyor, ne demek istediğini anlayamıyor. Ne oluyor? Sosyal hayatta, arkadaşlık ilişkilerinde sorunlar. İşte sosyal çekingen falan filan üst başlıklarıyla aileler geliyor. Bir bakıyorsunuz otizm. Böyle çocuklarda da sosyal beceri eğitimine derhal yönlendirmek istiyoruz. İşte yüz okumalar, İşte hareketten, davranıştan, karşıdakinin zihninde neler olup bittiğini anlamaya çalışmalar gibi üst düzey sosyal beceri eğitimleri var. Bir de bunlar var. Ama ileriki yaşlarda ne eşlik edebiliyor? Mesela çocuk akran zorbalığına uğradı, hayat ona kaldıramayacağı yükler sundu. Biz çocuğa yardım etmezsek depresyon gibi ileriki dönem, hani ergenlik döneminde depresyon eşlik edebiliyor. Yine takıntılar eşlik edebiliyor. Bunları da çocuğun bir engel olarak dursun çocuğun hayatında istemiyoruz. Onları tedavi etme heveslisi oluyoruz ki yaşam kalitesini, konforunu ve özel eğitimden faydalanma oranlarını arttıralım diye.
Biraz Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ndeki anabilim dalınızla ilgili hani aslında merak ettiklerim var.
Hı hı.
Bu pandemi sürecini nasıl geçirdiniz hocam?
Evet.
Çünkü malum çok kapalı kaldılar aslında, hep evdeydiler.
Evet, evet, evet.
Belki de en çok etkilenen grup da onlar.
Evet. Şimdi zaten şey yapmaya çalıştık biz, işte bu bazı raporlamalarımız var, hani tanı raporlamalarımız var. Bunlar çok işe yaradı. Çünkü ilk kapanmada bir herkes hangi hakları kullanayım, nasıl yapayım, hepimiz ve hani Sağlık Bakanlığı da ne yapacağını iyice oturtur zamanlarda çocuklar çok kapalı kaldılar. Fakat sonra o raporu olanlara sokağa çıkma, dışarıda kalabilme, özel izinler, biz mesela rapor çıkartmamış bazı ailelerimiz oluyordu. Haklı olarak herkes istemeyebilir tanıyı illa resmileştirme. Biz onlara yazılar yazdık. Aman sokağa çıksın, egzersiz önemlidir. Fotoğraflar gönderdik, bunları gösterin. Biz takipli hastamızsınız, sokağa çıkabilirsiniz falan filan gibi. Çünkü çok sıkıntı yaşayan aileler oldu. Biz de kendi ruh sağlığımızı hani koruyup, kendi ruh sağlığımızı nasıl koruyacağımızı öğrenip ailelere anlattık. Hani sonuçta biz de hiçbirimiz Covid'den ve salgından muaf olmadığımız için bizim kendi şimdiye kadarki bilgilerimizle nasıl bir hayat düzeni oluşturmamız gerektiğini bilip ailelerle paylaştık. Teletıp çok kullanılma çabasında oldu. Telefonlarımız var, bazı ailelerde olanlar ulaştılar. Çok acil durumdakileri tabii ki de kabul ettik yüz yüze. Hani böyle bir ihtiyaç her zaman için oldu ama hakikaten zorluk yaşayan bir grup oldu. En çok da otizm spektrum bozukluğu grubu oldu. Ama onun yanı sıra diğer gençler, çocuklar çıktılarını sonra göreceğiz. Ama işte fiziksel egzersizi eksik etmeyen, kendi rutinini oluşturan, birazcık beynine iyi bakanlar da çok da sekelsiz atlatmaya çalıştılar.
Hocam yavaş yavaş programımızın sonuna geliyoruz. Özellikle tabii özel eğitimin altını çizdiniz. Özel eğitim gerektiren bireylerin akranları gibi mutlu olmaları, toplum tarafından kabul görmeleri, eğitim öğretim hakkından yararlanmaları ve gelecekte kendi ihtiyaçlarını karşılayan bireyleri hani Dönüşmelerinin de altını çizdiniz.
Evet. Evet. Onun için de bizim yani otizmi tanısı olmayanlara da çok ihtiyacımız var topluma kazandırma açısından. Çünkü kimse bu hastalıktan muaf değil. Yani yarın öbür gün çocuğumuzun, torunumuzun hangi hastalığa neye denk geleceğini bilemiyoruz. O yüzden farkındalık yaratmak çok önemli. Tek bir şeyi ben vurgulamak istiyorum. Bizim ülkemizde şey vardır birazcık böyle işte yoktur bir şey, yok canım sen abartıyorsun falan gibi büyük anne babalardan ya da işte mesela eşlerden biri bir şeyi fark eder, öbürü onu aman yoktur bir şey der. Yapılan çalışmalar var. Bir annenin eğer çocuğunda gelişiminde iyi gitmeyen bir şeyle ilgili şüphesi varsa %80 doğru çıkıyor. O yüzden o anneyi susturmamak ya da o babayı susturmamak, yani sonuçta bir psikiyatrik muayenenin çocuğa hiçbir zararı olmayan bir şey, invaziv bir şey değil, canını yakan bir şey değil. Mutlaka bir çocuk ve ergen psikiyatrisine götürmek en önemli. Yoktur bir şey dememek altını çizeceğimiz şey olsun. Çünkü çok sık otizm oranları, yani neredeyse 54 kişiden bir tanesi gibi söyleniyor. Oldukça yüksek rakamlar artık. Atlamamak adına, tanının bugün olup da yarın o tanıdan kurtulmayı sağlamak adına erken tanının önemini, yoktur bir şey dememeyi vurgulayayım en son, böyle bir şey gitsin ailelere mesaj olarak.
Aileleri peki nasıl destekliyorsunuz hocam? Yani onların biraz kabullenme süreçleri de herhalde zorlu bir süreç mi oluyor?
Oluyor süreç ama şöyle, yani o çocuklar hep beraber çocuk büyütüyoruz diyorum ben aslında. Hekimin öyle bir şeyi oluyor. Yani o çocuk sizin sorumluluğunuza girdiğiniz anda ailelerin de ruh sağlığından siz sorumlusunuz. Nasıl? Çünkü çocuk etkilenecek onlardan. Anne babayı gerekirse erişkin psikiyatrisi desteğine yönlendiriyoruz. Fakat çocuğun nasıl eğitileceğiyle ilgili sistemi oturttuktan sonra aileler de çocuktaki toparlanmayı görünce zaten toparlıyorlar. Kabullenme süreçleri her aileye göre değişiyor. Kimisi hemencik sahip çıkıyor. Kimisinin birazcık daha inkarı oluyor. Kimisinin üzüntüsü çok oluyor. Onları fark edip çocuğun tedavisine engel olmamasını sağlamak önemli. Kimi anne var, kimi baba var, çok inkar ediyor tabloyu ama o kadar güzel sahip çıkıyor ki eğitimini bırakıyoruz da inkar yavaş yavaş yolunu bulur zaten diye. Ama eğer ailenin depresyonu çocuğun eğitimini engelliyorsa mutlaka aileleri de erişkin psikiyatrisinden destekliyoruz. Biz zaten hep yanlarındayız o şekilde.
Son olarak söylemek isteyecekleriniz var mıdır hocam?
Vallahi hepsini hızlı hızlı söyledim.
Çok keyifliydi.
<laughs> Teşekkürler.
Hani ailelerimiz için belki yine önerileriniz olabilir.
Erken tanı, özel eğitim ve çocuk psikiyatrisi izlemi. Şey olabilir, ay biz tanıyı aldık, özel eğitime başladık, bir daha doktor görmese de olur. Bu çok yanlış. Muhakkak hani tıptaki yeni güncellikleri toparlamak adına ve çocuğun kontrolleri adına eklenen psikiyatrik tanıları, eğitimin ilerlemesini engelleyen şeyleri önceden belirlemek adına çocuk psikiyatrisi muayenelerini unutmasınlar. En çok söyleyeceğim şey o. Çünkü eşlik eden tanıları biz bileceğiz, ailelere öğreteceğiz. Onların Atlaması da, yani tanı almadan gitmesi de özel eğitimi engelleyeceğini unutmamak lazım. O yüzden psikiyatrik kontrollerini de ihmal etmesinler.
Ailelerin herhangi bir şüphesi varsa da herhangi bir sağlık kuruluşunun çocuk ve ergen ruh sağlığı ve hastalıkları anabilim dalına.
Psikiyatrisine. Evet, evet, evet. Doktora, yani doktora gidecekler.
Aynen, tamamdır hocam.
Evet, evet.
Teşekkür ediyoruz güzel sohbetiniz için, sorularımızı içtenlikle cevaplandırdığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Farklı konularda yine sizleri ağırlamaktan mutluluk duyarız.
İnşallah seve seve. Ben teşekkür ederim. Çok da güzeldi. Sağ olun.
Teşekkürler hocam. Sevgili izleyicilerimiz ve dinleyicilerimiz, programımızın bu haftalık sonuna geldik. Haftaya görüşmek dileğiyle efendim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.